Foto.
Foto no foto.
Kamera. Play. Ketdim.
Günaçar. Günaçar here. Alo. Mana.
İçeriden, içeriden görüntü varsa fotoğraf var.
Просто yurishlarga tez anaqa xalaqit bermasin deyapman.
Albatta.
Fatih şu kamerayı çekirsen çok güzel olacak.
Bir yuz o'n, bir yuz yigirma sakkiz tashqarida.
Geldiğimizde de görüşmüştük.
Birinchi kelganda ham siz bilan uchrashdik.
Zorlu grup.
Zorlu.
Zorlu guruh
Burada Beslice.
B M C.
Zırhlı araç üretimi var.
Бронированный mashinadan.
Şimdi Türkiye'deki Bayram Bey de Turkcell efendim.
Turkcelldanman Bayram Bey.
Türkiye'nin en büyük G S M operatörü.
Eng katta G S M operatori Turkiyaning.
Evet. Yurt dışında da yatırımları var.
Xorijda investitsiya.
Evet efendim.
Togg'dan profesyonel yöneticilerimizden.
Togg'dan, Togg'dan Profesional boshqaruvchilarimizdan.
Ha, rahmat, rahmat. Tabriklayman bu muvaffaqiyatlar bilan.
Bu başarıyla sizi tebrik ediyorum.
Rahmat, sağ olun.
Ama biz o yarım kalan hikayeyi yenisiyle tamamladık.
Yarimda qolib ketgan, biz ana o'sha tushni, yarim qolgan tushni oxirigacha olib bordik.
En son teknolojiyle.
Oxirgi texnologiyalarda.
Elektromobil.
Evet.
Elektrik araç.
Rahmat.
Teşekkür ederim.
Bizni muzeyda albatta tarixiy bo'lib qoladi.
Bunu müzede koruyacağız. Tarihi bir önemi vardır.
Teşekkür ederiz. Hürmet ediyoruz.
Katta rahmat.
Evet. Bir hediyesi Sayın Cumhurbaşkanımız
Bakın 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 bakın.
e, burada otomobilin anahtarı var.
Bu yerda
E, bu otomobil Türkiye'de Bursa'da üretiliyor şehir olarak. Bursa'nın da en meşhur tatlısı kestane şekeri.
Bursaning eng tanilgan, mashhur shirinliklaridan kashtan shirinligi.
Onu da size bir acizane hediye olarak getirdik. Bursa'nın hediyesi olarak.
Adem.
Kamtarona bir
Fatih gir sen
Türk halkının bu hediyesini Özbek halkı adına kabul
Timur, Timur.
Qabul qilganingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz.
Rahmat.
Biri biri olur.
Kalitni olib,
Kalite olasiz.
Şimdi anahtarı alıyorum.
Buyurun.
Bismillah.
Go'zal opa, dron uchsin, mashina.
Soruya aldım mı? Bursa'da drone almış.
Çok güzel.
Yengil,
Haydashi yengil,
Hafif, çok konforlu.
Keng ichkarisi. Katta
Hürmet ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Qardoshimga katta mandan alangali salom.
Selamlarımı iletirsiniz sayın kardeşime.
Bu o'zbek millatiga bu tuhfa, tushungan odam buni tushunadi.
Özbek halkı için anlayan anlıyor.
Men buni juda yaxshi
Ben bunu çok güzel anlıyorum. Bu hediyenin anlamını.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dunyoda bu ham bizni katta turk davlatlarini yutug'i.
Türk devletlerinin başarısı olarak dünyada kayıtlara geçecektir.
Va Turkiya nimaga qodir ekanligidan dalolat.
Türkiye'nin neler yapabileceğinin göstergesidir.
İnşallah hep beraber yapmaya devam edeceğiz.
Birgalikda ishlab chiqarishda davom etamiz.
Hürmet ediyoruz. Hürmet ediyoruz.
Har safar ota yurtingizni eshigi siz uchun ochiq.
Ehtiromimni Her sefer ata yurdunuzun kapıları sizin için açık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Qabul qilganingiz uchun katta rahmat Prezidentimiz.
Ko'rishamiz. Elchi janoblari, rahmat, tabriklayman sizni.
Değerli arkadaşlar, biraz önce Türkiye'nin altmış yıllık hayali olan Türkiye'nin otomobilini e, Özbekistan Cumhurbaşkanı e, Sayın Mirziyeyev'e teslim ettik. Tabii Türkiye'nin otomobili projesi tüm Türkiye'de vatandaşlarımız nezdinde büyük bir heyecan, büyük bir coşku uyandırdığı gibi Türk dünyasında da yabancı ülkelerde de hem bir coşku hem bir e, merak uyandırdı. Tabii Türk Devletleri e, Teşkilatı'nın dönem başkanı Özbekistan'a Türkiye'nin ürettiği böyle bir teknoloji harikasını, böyle bir ürünü getirmiş olmaktan, Türk halkının hediyesini Özbekistan halkına e, kavuşturmuş olmaktan biz de büyük bir mutluluk duyuyoruz, gurur e, duyuyoruz. Burada Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'yla birlikte Sayın e, Cumhurbaşkanı bizleri kabul ettiler. Hem bu proje hakkında kendilerini bildirdik, hem Türkiye-Özbekistan ilişkileri hakkında e, konuşma fırsatı bulduk. Kendisi e, aracı da test ettiler. Gerçekten memnun kaldılar. İçerisinde yüz ifadesiyle, konuştuklarıyla gerçekten Türkiye olarak sanayide, üretimde nelere, nerelere geldiğimizi ve bu geldiğimiz noktanın ürünlerinin tüm dünyada etki oluşturduğunu görmek bizim açımızdan mutluluk verici, e, gurur verici. Bundan önce de biliyorsunuz Azerbaycan'a aracını teslim etmiştik. Şimdi Özbekistan'dayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın hasreten selamlarını, Türk halkının selamlarını getirdik. İnşallah biz e, Türk dünyasındaki ilişkilerimizi, kardeşliğimizi arttırmak, geliştirmek istiyoruz. Türk Devletleri Teşkilatı son dönemde önemli bir ivme yakaladı. Hem kardeş ülkeler arasındaki ilişkileri arttırmak, özellikle ekonomik anlamda sıkı bağlar kurmak üzere biz çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Ama bugün böyle bir hediyeyi, böyle bir ürünü, Türk sanayisinin ortaya çıkardığı bir ürünü Özbekistan halkına ve Sayın Cumhurbaşkanı'na teslim etmiş olduk. İnşallah bu e, Türkiye'nin otomobili projesi şu anda nasıl Türkiye'de ses getirdiyse, Türkiye'de vatandaşlarımız böyle bir e, araçla nasıl ilgiliyse biz inanıyoruz ki rekabetçiliğiyle, ortaya koyduğu teknolojiyle Türkiye'nin otomobili tüm dünyadan ses getirecek. Nasıl Türkiye'nin yollarında şu anda aracımız dolaşıyorsa, dünyanın bütün caddelerinde Avrupa ve Amerika başta olmak üzere biz bu araçları önümüzdeki dönemde göreceğiz. Biz kendimize güveniyoruz, Türk müteşebbislerine e, güveniyoruz. İnşallah Türkiye'nin otomobili projesi dünyadaki en önemli otomobil projelerinden biri olarak tarihteki yerini almış olacak.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı?